17 Ağustos Çarşamba gününde herkese merhabalar diyorum. Bugün yayladayım ve şöyle size göstereyim. İşte şöyle kameranın merceğinden görebilirsiniz alanımı. Ve burada ne iş yaptım diye sorarsanız, burada balyeleri topladım. İşte bunları satacağız. Hayırlısıyla sahiplerine amanetini teslim edeceğiz. Sayın Türkiye Cumhuriyeti'nin muhalif parti başkanları, bir araya geldiniz. Altılı bir masa oluşturdunuz ve bizi mutlu ettiniz. Vatandaş olarak ben de sizlere teşekkür ederim. Sizlerden acizane birçok beklentimiz var diyeceğim ama bunların hiçbirini söyleyemiyorum. Nedeni mi? Zaten halk çoğunu söyleyeceğini size söyledi, dile getirdi. Ama benim küçük bir çiftçi olarak size nacizane söylemem gereken çok önemli ama üstünde duracağımız bir noktadır. Hukuk ve adalet. Hukuk ve adaletin olduğu yerde tohumlar toprağa, toprak insana, insan da hayata dönüşüm sağlar. Ve bizler ürettikçe, çiftçiler ürettikçe bu ülke hiçbir zaman aç kalmayacak. Bizim pirincin fiyatının düşmesi, bulgurun fiyatının düşmesi, unun fiyatının düşmesi değil de bizim sizde beklediğimiz adalet ve hukuk. Eğer adaleti ve hukuku sağlarsanız, şahsi çıkar ve menfaatlerinizi önde tutmazsanız, halkın isteklerine cevap verirseniz, özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde şu anda bulunduğu bu içindeki sıkıntıda hemen kurtarabilirsiniz. Nacizane fikrim şu ki biz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğindeki tüm muhalif partilerin hepsinin ortak söyleminin barış, kardeşlik ve hukuk devleti üzerinde yapması gerekenleri halka anlatmalarını istiyoruz. Eğer bir ülkede hukuk tamamen ya da kısmen içi boşaltılmışsa, siz o ülkede tarımı düzelttik, şuna el attık, bunu yaptık demenizle bu ülke düzelmeyecek. Evet, benim şu anki iktidarda herhangi bir beklentim yok. Neden mi? Çünkü olması gerekeni herkes görüyor. Yapılması gerekeni de herkes gördü. Adamcılık en büyük saflarda. Adamınız varsa bu ülkede sırtınız yere gelmez. Ama biz artık hukuk devleti olmak istiyoruz. Adaletli olmak istiyoruz. Herkesin eşit haklar içinde yaşamasını istiyoruz. Gerçek demokrasi istiyoruz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na burada mesajımdır. Lütfen bu sese kulak veriniz. Size Bozkır'ın yaylalarında sesleniyorum. Size nacizane küçük bir çiftçi olarak rica ediyorum Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, lütfen sesime kulak veriniz. Daha fazla muhalif partilerinden bir araya geliniz, daha fazla barış sağlayınız ve daha fazla emek sarf ediniz. Sayın muhalif partilerinin tüm tabanındaki tüm çalışan kurumlarına sesleniyorum. Lütfen ülkeye sahip çıkalım. Hukukumuza sahip çıkalım, adaletimize sahip çıkalım. Çünkü adalet ve hukuk olmayan yerde hiçbir zaman hayat normala dönmez. Saygılarımı arz ediyorum ve selamlarımı sunuyorum.